Sokakta insanlara Elraenn'i sorduk. Ben yaparım. Göte geldi aşkımız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine efsane eğlenceli bir video ile beraber karşınızdayız. Arkadaşlar bugün
Bu ne lan? Delimine sesi gibi.
karşınızdayız. Arkadaşlar bugün
Bugün hepinize elimi kanında mı?
hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine efsane eğlenceli bir video ile beraber karşınızdayız. Arkadaşlar
Önemli kardeşim. Ne demek? Ne demek önemli değil? Sokakta insanlara Elraenn'i soracağız. 10 insanın 9'u tanımıyor.
bugün Antalya Kapalı Yolda yepyeni bir seriye başlıyoruz. Hemen size serimizi tanıtacağım. Daha doğrusu bugün bir konuğum var. Çok özel bir konuğum. İstanbul'dan sırf bizim için geldi. Hemen size tanıtıyorum. Hatta serinin ismini söylüyorum. Bundan sonraki serilerin ismi de tam olarak bu olacak. Yanımdaki ünlü kim? Hemen arkadaşlar onu davet ediyorum. Gel abi şöyle hemen alayım. Abi hoş geldin.
Selam. Bundan sonra bir yere beni konuk çağıran herkese şu fotoğrafı yollayacağım. Çok akıllıca bir yöntem. Bana güzel planlar oluştur. Amına koyayım Tukan, cümle kur konuşma ya.
Abi
Çok basit bir fikir verdi bana, işte bu.
hoş geldin.
Selamın aleyküm.
Bizi konuk almasını isterdik ama alamayacağı için biz onu bugün kanalımıza konuk ettik.
Vay kardeşlerim benim be.
Ben hemen kendi fikrimi söyleyeyim. Ben kendim gayet çok severek takip ediyorum, izliyorum.
İyi bok yedin, ne oldu? Arşa mı erdin şimdi?
Umarım yakın bir zamanda bunu fotoğraf olarak değil, yanında bir şekilde konuk olarak bu videonun devamını çekeriz.
İnşallah. Ya. Hater'ım bekliyor orada. Ya.
Kankam nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Bu arkadaşı tanıyor musun?
Tanıyorum.
Kim bu?
Tuğkan Gönültaş.
Yorum yapmak istesen ne yaparsın Tuğkan abiyle ilgili?
Kral adamdır.
Sana hiç güvenmiyorum ha.
Adamsın. Abi tabii ekonomik krizdeyiz, peçete meçete.
Adamsın. Virüs ne ya? Oğlum ne virüsü? Samimiyet bunlar.
Ben yabancıyım, bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Anlamadım yani.
Anlamadın mı? Peçete diyorum.
Oğlum senin gözlüğünde ne var lan? Tarz arkadaş ha.
Bir tane ver de eve, biz de taşla siliyoruz vallahi. Evde
İşte benim o ilkokulda çaldığım deprem güvenlikli zincirler vardı ya, ama böyleydi.
peçete yok. Peki böyle bir seriye başladım. Bundan sonraki videolarda kimi konuk almamı istiyorsanız aşağıya yorum kutucuğuna yazmayı unutmayın. Bugün Elraenn'i aldık. Yarın belki Enes alırız. Enes Batur'u. Ne bileyim ondan sonra kimi istiyorsan Tarkan'ı falan alabiliriz. O yüzden kademe kademe böyle istediğiniz herkesi alacağız. Tabii gönül istiyordu ki Tuğkan abiyle beraber bir video çekmek. Benim en büyük hayallerimden birisi Tuğkan abiyle video çekmek bu arada. Gelin size soracağım. Nasılsınız?
Bu adam bizi tanıyor ya. Bu adam bak. Bu adam bizi izlemiş. Bu adam bizi izlemiş.
Sen nasılsın?
İyiyim kardeşim. Nerelisin?
Diyarbakır.
Valla.
Vallahi.
Oğlum burada kime sorsam Diyarbakırlı.
Tanımaz beni.
Ben de Diyarbakırlıyım bu arada.
Diyarbakır her Vallahi.
<laughs> Valla.
Ben ama sen hep izliyordum ha.
Şimdi sana birini göstereceğim. Sence bu kim?
Tanımıyorum vallahi.
Ay çok kötü oldu ya.
Tanımıyor musun?
Tanımıyorum. Hollywood oyuncularını.
Bu kadarını beklemiyordum.
Yani evet benziyor.
Türk desem?
Türk mü?
Türk.
Vallahi hiç çıkaramam.
Bu çocuk Türk.
Türk mü?
Türk oğlum, Türk.
Amerikalı olsa tanırdık ama. Türk olduğu için tanımıyoruz.
Yok mu bir tahmin?
He, Twitch yayıncısı. Adını unuttum.
Aa tanıdı lan. Helal olsun.
Elraenn.
Elvin.
Elraenn.
Elraenn.
Heh.
İyi.
İyi tamam.
<laughs> Ne bana ne amına.
Bu mu yani?
Ne bu kadar, bu kadar.
Tanımadın diye soru soruyordun, sayı sektiriyorduk, top sektiriyorduk.
<laughs> O yok, o yok, bugün yok, bugün yok.
Yok mu?
Bir dahakine, bir dahakine. Selamünaleyküm.
Merhaba.
Reis ne yapıyorsun?
İyiyim, senden abi.
İyiyim sağ ol. Şimdi sana birini göstereceğim.
Evet.
Tamam mı? Serimizin adı yanımdaki ünlü kim?
Tamam. Tuğkan.
Sence bu kim?
Tuğkan.
Bir yorum yap Tuğkan abiyle ilgili. Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Sadece bilmiyorum yani.
Hayır bir şey
<laughs>
söyle yani. Hani bir
Anıları var sadece. Onu biliyorum.
ne anısı var mesela?
Askerlik anıları. Hep bir tane, bin tane anısı var. Hepsi yalan gibi geliyor.
Ya arkadaşlar şunu artık aşalım ya. Bak vallahi bunu aşalım artık. Güzel kardeşlerim. Benim anlattığım anılar 10 insanın 18'inin yaşadığı anılar ya. Ya dünyayı kurtarmadık ya. Askerde osurdum ya. Ya asker dönüşü dayak yedim ya. Amerika'da Universal Studios'a gittim abi ya. Restoranda polisler geldi ya. Niye herkese yalanmış gibi geliyor oğlum? Çok basit şeyler anlattım. Yaşadığım şeyleri anlattım ya. <laughs> Kardeşimsin ama olsun.
Tek osurukla bütün koğuşu uyandırttım oğlum.
<laughs>
Bunu izleyecek, söyleyeceğim.
Olsun, canı sağ olsun. Olabilir, inanmayabilir canım, ne olacak?
Bir söyle. Problem değil.
İsim neydi?
Berkant.
Abi sen işini biliyorsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Berkant'cığım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dayı benim bu arada en eski abonelerimden. Onu söyleyeyim. Tanımama şansı yok. Bir de yandaki bak tipik bir ghost örneği. Videonun başından beri oralarda geziyor etrafta. İşte ortam bu, ghost da bu. Bu bana şeyi soranlardan işte. Abi upgrade'leri almadın diyen bak.
Nasılsın abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi iyiyim, çok sağ olasın. Ne var ne yok?
<laughs>
İyilik, güzellik. Bu ne resim?
Bu mu?
Şu delikanlı merak etti de.
<laughs> Oradan nasıl bakıyorsun ama? Abi sence bu ünlü kim?
Bir artist ama ismini bilemiyorum.
Allah bana harbiden sabır versin ya.
Dur bir dakika, dur bir.
Kaçma. Hadi.
Adam bir şey diyor, niye kaçıyorsun?
<laughs> En sevdiğim arkadaşlık ortamı.
Ne konuşacağım ya? Adam sana bir şey soruyor. Sen de cevabını ver ya.
Tanımadığım adam ben ne diyeyim hadi.
Al, gençlerin hatırı kırılmaz.
Tanımadığım bir şey diyemiyorum ya.
Heh.
Gönlünü ele alacaksın.
Binali Yıldırım.
Bana.
Ne konuşayım lan?
Abi şuraya bakarak bir Binali Yıldırım der misin?
Buyur. Binlerce
Sizce bu kim?
<laughs>
Elraenn.
Tuğkan.
Elraenn.
Bir yorum yapmak istesen ne yaparsın Tuğkan abiyle ilgili?
Adam adam kral vallahi ya, sohbeti falan sarıyor.
Nasıl görüyorsun ya?
Eyvallah.
Vallahi izliyor musun?
Ya arada sırada denk gelirse okeyim de.
O kadar.
Yani yayın açtığında bildirim geldiğinde gidip bakmam yani.
Oha sen manyak mısın adam?
Sen?
Twitch'te izlenir yani 10 numara. Zaten top 1.
Abi ne yaptın ya, sıkıldın mı? He, çok mu sıkıldın?
<laughs> Ya oğlum nasıl bir edit?
Bu arada çok sevdim lan videosunu. Hani benimle ilgili olduğu için değil. Şey, enerjisi çok güzel arkadaşın.
Sinirlenince öyle oluyor.
Elraenn. Elraenn.
Elraenn.
Elraenn. You got them
Elraenn.
Elraenn.
motherfucker.
Nasılsın?
İyiyim.
Nerelisin?
Çanakkale.
Hey man.
Oğlum niye o zaman Amerikalı gibi davranıyorsun?
Ne bileyim işte.
Sen Çanakkale'lisin, kendine gel. Nasıl ismi tam?
Elraenn.
Elraenn. Biliyor musun Elraenn'i?
Tabii ki canım. TikTok'ta falan görüyorum.
İfşalandık ya. Söylemeyecektim ya. Ben artık TikToker'ım. <laughs> Nasıl koyayım?
Yani görüşmek isterdim, tanışmak isterdim yani.
Adresini falan ver, belki hani şey yapar, yardımcı olur.
Eyvallah kardeşim.
Yok ya, ben tanımıyorum, bilmiyorum. Yani konuşmak, görüşmek isterdim.
Tam adresini falan bir şey söyle, sana nasıl ulaşacak mesela?
Ben Antalya'dayım. Yani burada eski sanayi.
<laughs> Meydana mı geleyim amına koyayım? <laughs>
Eski sanayiye geldiği zaman ne desinler?
<laughs> Yani Hüseyin desinler yeter.
Arkadaşlar sanayiye gidip Hüseyin diyeceğim. Kardeşim benim be ulan sen olmasan biz nereden motivasyon alacağız ya?
Eski sanayi Hüseyin. Tanıdın mı Emo? Ne olmuş?
Upgrade'leri almadı. Ben orada gidecek mi acaba sorsam.
Bana söyle.
Ne söyleyeyim?
<laughs> Canını yerim ya.
Birini göstereceğim, tanıyor musun diye.
Evet, tanıyorum.
Tamam, niye geri geri gidiyorum? Böyle bir yapamayız.
<laughs>
Tamam 2 dakika dur. Kim bu?
Elraenn değil mi?
Evet.
Tuğkan.
Evet, izliyor musun?
Hayır.
Neden?
Sarmıyor.
Sarmıyor mu?
Aşk olsun ya.
Hayır yani tanıyorum, biliyorum ama.
Şu an izleyecek seni de o yüzden.
İyi, devam edin.
<laughs> Dayılar TikTok'ta.
Yakaladı. <laughs> Kanka sizce bu kim?
Elraenn.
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 Ay be, kendi de gülüyor amına.
Abi çok iyi bir Twitch yayıncısı ya. Ben çok beğeniyorum onu.
Amcacım nasılsın? Birini göstereceğim. Tanıyor musun diye.
Görmedim ya. Görmedim. Gerçekten görmedim.
Ben bu dayıyı banlamıştım bu arada, hatırlıyorum. Küfür etmişti bana.
Şurada marşta. Görmedim,
Tanımamazdan gelir.
Başımız üstüne. Vallahi tanımadım ya. Çağrışta.
Tuğkan abi nasıl gidiyor?
Hava eksi 17 derece.
Adam artık yeter illallah üşümü, bir de şey tişörtle falan gelmiş.
Donduk oğlum, donduk ya.
Bak, Acayip üşüdüm yani.
Eksi 17'de çükünü bulabilme şansın %5 zaten.
Tuğkan abi birazcık sarılayım da şöyle.
Ay canım benim gel oh.
Sizce tanıyor musunuz kim? Bir bak abi, sen kesin tanıyorsundur.
Tanıdık gelmedi.
Sosyal medyayla ilgileniyorsun.
Hayır.
<laughs>
Sosyal medyayla ilgileniyorsun. Hayır.
Survivor'daki şey değil mi ya? Neydi o çocuğun adı?
Survivor'daki kim ama?
Mert miydi?
Heh.
O adam.
Oğlum sahneler maneler bayağı hakim ha. Oğlum ben bunu deli bak ben bu çocuğu bulurum lan.
Sence bu kim?
Halil Sezai.
Yok Mustafa Sandal amına koyayım. Halil Sezai ne ya?
Kafanı sik.
Nereden bildin lan? Tek attın ha şu an.
Şu an filmini izlemiştim ben bu oyuncu şeyden, hatta Google'dan takip ediyorum.
Olamaz. Arkadaşlar bunu da söylemedim. Google'da içerik üretiyorum artık. Oradan beni takip edin. <laughs> Abone olun Google'dan, tamam mı? Ücretsiz abone olabiliyorsunuz Google'dan. Olamaz.
Bir şey söylemek istiyorsan Ali Sezai'ye buradan. Hani izleyecek çünkü video, o yüzden çekiyoruz.
Halil abi seni çok severim. Buradan Antalya'dan selam olsun.
Birini sor.
Cevap vermiyorum. Halil'e söyledi çünkü bana
Soracağım sadece. Gel bir iki dakika yanıma. Sosyal medyada zaten kullanıyorsundur muhakkak. Tanıyor musun?
Twitter. Adını hatırlamıyorum.
Twitter fenomeni değil mi?
Evet.
Önce söylemedim daha önceden. Arkadaşlar benim Twitter'da 2 milyon takipçili bir hesabım var ama ismini söylemeyeceğim. <laughs> Oğlum her masadayız lan. Olmasak da her masadayız kardeşim. Yeri geliyor Halil oluyorum, yeri geliyor Twitter fenomeniyim, yeri geliyor TikTokçuyum, her şey var bizde. Önce heyecanlandırıp sonra döveceksin onu.
Bir şey söylemek istiyor musun? İzleyeceksin çünkü de.
İzlemesin.
Estağfurullah.
Dövme yaptırmış, ben de biliyorum. Hangi dövme yaptırmış? Birini göstereceğim, durun. Tanıyor musunuz diye.
Elraenn.
Ne fenomeni?
Twitch.
Sor evladım sor.
Tamam. İzliyor musunuz?
Evet.
Arada izliyorum evet.
Ne beğeniyor musun? Bir yorum yapsan mesela ne yaparsın? Veya bir kötü özelliğini söylesen.
Bana göre yok, bazılarının küfür etmesinden rahatsız oluyor ama çok da şey değil yani.
Küfür ediyor muyum sürekli? Hani böyle amını yaran taşağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan falan desem.
Ya oğlum. Oğlum bak.
Diyor ki millet kapalı. Eline bir tane deli bir tane fotoğraf almış. <laughs> Ne yapıyor diye millet bana bakıyor. Ben o zaman ben de öyle derdim yani. Ama sakın arkanı dönme, 3 posta atarsın akşam. <laughs> Dayı bizi sal artık ya. Sabahtan beri dıngır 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 dıngır. Ritim de çalmıyor ya. Eyvallah kanka, ne yapıyorsun? Sen tanıyorsun herhalde geldiğine göre.
Aynen.
Kim bu?
Elraenn.
Neyici bu?
Twitch yayıncısı değil mi?
İzliyor musun?
Pek izlemiyorum. Konya altında oturuyormuş galiba. Arkadaşlar görmüş onu.
Benim hakkımda konuşuyorsunuz. Ben ta
Ansızın Konya altında çıkabilirim. Siz beni hep İstanbul'da mı sanıyordunuz? Uzağa gittim dedim. Niye ifşaladı beni şimdi? Konya altında oturuyorum tabii.
Buradan duyuyorum. Ne dedin kanka? Hala dürüst ol. Hala.
YouTube mu dedi, ben de yo dedim, TikTok'tan tanıyorum dedim. Elraenn bu.
İzliyor musun?
İzliyorum.
Tufan abi. Tufan değil mi?
Tuğkan.
Tuğkan. Ama Tufan değil mi ya? Tuğkan.
Bir kötü özelliğini söyler misiniz eğer izliyorsanız?
Hiçbir şey yok. Gerçekten. Bana bir ara limon atmıştı biliyor musunuz?
Hay Allah'ım yarabbim ya.
Sen limon tayfadan mısın yoksa?
Aynen abi.
Kardeşim benim be.
Abi taktiklerin işe yarıyor bak al.
Hepsini ben yaptım. Yani ben yaptım. Ben yaptım.
Sonucu.
Ya bak sıra sıra kanıtlar geliyor arkadaşlar. Bu limon işlemiyor diyenler gün ve gün göt oluyorlar. Haberiniz olsun. Evlenenler mi, el ele gezenler mi?
Hadi bakayım. Bakın bakayım tanıyor musunuz?
Elraenn.
Ben tanımıyorum.
İzliyorsun.
Az çok yani biliyorum sadece.
Yani bize bir kötü özelliğini veya iyi bir şeyini söyle desek ne söylersin?
Yani küfürlü konuşmak serbest mi?
Ana avrat gitmedi adama.
Bir adam.
Fotoğrafını çekeyim. Alt açı, üst açı, yan açı, çapraz, inikken, kalkıkken, kıvrımken.
Ya
Yani gayet iyi bence.
Abimin taşakları büyüktür. Abi şurada bir dayı var davulcu. Bir saattir aynı ritmi çalıyor. Vallahi burada bana gına geldi ya. Yemin ederim ya. Kanksın.
He buyurun.
Ne yapıyorsun lan?
İyi sen ne yapıyorsun?
Ne var yok, nereye gidiyorsun?
Bu nedir?
Kimdir bu, tanıyor musun sen bunu?
Tanımıyorum dayı.
Neden tanımıyor?
Söyle de tanıyak.
İşte kim sana soruyoruz kim?
Ben nereden ben Valencia yazıyoruz nerede?
O Valencia adı.
He.
Balas.
İşte ondan Valencia. Harbi kim dayı bana söyle de ben.
Bir düşün lan, bir düşün lan.
İsmisi ne? Valencia. Nerede oturuyor bu? Bir şey söyleyeceğim. Bunu sormanızın nedeni ne peki?
Konya altında.
Ünlü biri tanıyor musun diye soruyoruz işte.
Ben nereden bileyim? O beni tanıyor mu? Tanıyor mu beni?
<laughs> Çok iyi ya. Vallahi çok iyi bak. Oğlum videoyu hiç böyle beklemiyordum ben.
Tanıyor mu beni? Böyle fotoğrafta artistlik taslamayı bilen gel yanıma.
Abi vurma ne olur, öldürme beni abi, öldürme.
Yanıma gelsin dayı.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Antalya'ya gidiyorum yarın. Yarın Antalya'ya gidiyorum. Arkadaşlar bu caddeyi bilen varsa yarın saat 12'de oradayım. <laughs> Şaka yaptım lan. <coughs> Hay Allah'ım ya.
Tanıyor musunuz? Kesin tanıyorsunuzdur.
Ama ismini çıkaramadım. <laughs> Çıkaramadım şu an.
Nasıl tanıyorsunuz?
Ama tanıyorum. Siması o kadar tanıdık.
Sen?
Evet.
Tanımıyor musun? Üzüldü adam şimdi. Ne diyeceğim ben şimdi adama? İzleyecek.
Neydi ismi?
Ben söylemeyeyim.
Söyle, bilmiş olalım.
Elraenn.
Evet işte Twitch.
Heh, söyleyecektin değil mi sen?
Twitch yayıncısı.
Kim bu?
Elraenn.
Adam tosunum benim. İzliyor musun?
İzliyorum abi.
Şu an canlı yayında kamerada bizi izliyor.
Vallahi.
Twitch'te yayında şu an. Ne demek istersin?
Adamın dibi ya.
Şu an 50 bin kişi seni izliyor.
Helal kardeşim.
Ne bir şey söyle.
Kaç kişiyiz lan? O kadar yokuzdur ama.
Utanmak.
Tanıyor musun?
Ne dedi lan?
50 bin kişi seni izliyor. Ne bir şey söyle.
Utanmak.
Utanmak mı? Kurtulmak nedir?
Hayat. Onunla yok.
Tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum.
Nasıl tanımıyorsun ya? Bir bak, iyi bak ama.
Gerçekten tanımıyorum.
Yo, bu tanıyor da sevmiyor ya, belli ya. <laughs>
Harbi mi?
Evet.
Sosyal medya kullanıyorsun.
Kullanıyorum.
Mesela hangi sosyal medyaları kullanıyorsun?
Instagram kullanıyorum.
O kadar.
Birazdan dalacak fotoğrafa.
YouTube'da da takılıyorum.
Başka?
Başka bir şey kullanmıyorum aynen. Gerçekten tanımadım.
Elraenn. <laughs> Adam gibi dövecek gibi.
<laughs> Harbiden öyle lan. Arkadan bak desteğe geldi.
<laughs> Adam
Bir şey Instagram kullanıyorum.
O kadar.
YouTube'da da takılıyorum.
Başka?
Başka bir şey kullanmıyorum aynen. Gerçekten tanımadım.
Elraenn.
<laughs> Elraenn. He, utanıyormuş. Utanma kardeşim, aslan gibi çocuksun lan. Ne utanıyorsun? Bak burada herkes sana kalp atıyor.
<laughs> Adam gibi dövecek gibi. Kim lan?
Vallahi bir değişik geldi tipi bana ya. Elraenn mi?
Ha.
Ha, Twitch'çi. Ben
Ha bak yüzü gülümsedi, gördün mü?
izliyorum, bu adam mantıklı konuşuyor. Çok güzel konuşuyor.
Evet.
Ama ben bunun tipini gerçekten şimdi tanıyamadım tipinden.
Nasıl tanıyamadın ya reis?
Elraenn candır ya. Can beni bulsun. Çekiyorsun değil mi?
Şu an şey...
Oğlum az önce beni bıçaklıyordu. <laughs> Ay, o fotoğrafım eski diye mi acaba öyle oldu ya? Az önce beni doğuruyordu oğlum. Kelebek çıkardı ya. Gördüm ben.
Çok güzel konuşuyor.
Evet.
Ama ben bunun tipini gerçekten şimdi tanıyamadım tipinden.
Nasıl tanıyamadın ya reis?
Elraenn candır ya. Can beni bulsun. Çekiyorsun değil
Şu
Eyvallah kardeşim.
mi?
an şeyde Twitch'te canlı yayında 40 bin kişiyle bizi izliyor.
Öyle mi?
Bir şey söyle.
40 bin kişi. Buradan selamlarımı gönderiyorum. Elraenn kardeşim, seninle de görüşmek istiyorum.
Aleykümselam.
İnşallah denk geliriz.
12'de Antalya'dayım.
İzliyor mu Elraenn şu an?
Evet.
Selamlarımı gönderiyorum kardeşim.
Aleykümselam.
Gönderiyorum
Sürekli böyle ağzında küfür var gibi değil mi oğlum böyle hani bunun tipini çıkaramadım derken bunun ben harbi tipini sikeyim der gibi değil mi böyle ya da bak. Bak mesela benimle şu an tanışmak istiyor, buluşmak istiyor bak.
kardeşim.
Bu kafa atmadan 3 saniye öncesi. Ben bilirim bu sıfatı çünkü. Hani böyle hafif bir tebessüm yaparsın ya. Bırak amına koyayım diye. Tam o bak. Kendinize çok iyi bakın, öpüyorum. Saygılar.
Siktirsin.
Tuğkan Bey.
Efendim.
<laughs> Ya bu nasıl bir video ya? Çok sevdim o videoyu biliyor musunuz? Şeyini sevdim yani. Hani enerjisini çok sevdim.